Merhaba küçük esnaf. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba, merhaba.
Halit bize çay getir. Herkese benden çay. Hadi koş.
Tamam, bana getirme.
Ne oldu şoför? Ha? Sevmiyor musun çay? Sana da kuşburnu getirsin. İkramda sınır yok.
Ben adam olanın ikramını alırım kardeşim. Kusura bakma. Bana getirme sakın.
Vay. Bravo, bravo. Keyfin bilir. Herkese benden çay. Hadi koş Halit. Bu şoförü zıpla.
Beş tane marka alayım abi.
Marka mı? Ne markası oğlum? Bazı insanların kendisi markadır. İsmi markadır. Ben bir markayım. Markaya marka sorulmaz. Hadi abimle hallederiz. Koş getirsin.
Tamamdır.
Şener birader, hayırdır ya? Sen genelde ısmarlamaktan pek hoşlanmazdın. Ismarlatırdın. <laughs> Ne oldu?
Yine vardır antin kuntin bir tezgah. Onun peşindedir. Ne olacak ya?
Ha, ne oldu? Zorunga mı gitti? Bizim gönlümüz bol.
Gönül bol, kese boş.